Merhaba arkadaşlar. Deneme üç soru ikiyi okuyacağız şimdi. A tipi ve B tipi televizyon kumanda pilleri için aşağıdakiler bilinmektedir. Bir kumanda iki pil ile çalışmakta olup bu piller aynı marka olabileceği gibi farklı marka piller de olabilir. Bir T V kumandasını A marka pilin çifti ortalama on altı ay, B marka pilin çifti ise ortalama yirmi dört ay çalıştırmaktadır. Kumanda tek pille çalışmamakta ancak iki farklı pilin takılı olduğu kumandada pillerin her birinden eşit miktarda enerji çekerek pillerden biri biterse diğerinden kumandanın enerji çekimi değişmeden kumanda çalışmaya devam etmektedir. Buna göre bu kumandaya bir tane A marka, bir tane B marka pil konulduğunda kumanda kaç ay çalışır diyor.
Evet hocam, şu anda e, sonuçta e, şöyle, pillerin mevcut olan enerjileri farklı ama e, kumandanın e, çektiği enerji miktarı sabit.
Hı hı. Sabit, aynı, evet.
Şimdi o zaman e, eğer A marka pillerden taktığımızda on altı ay gidiyorsa o zaman ben e, her bir marka A marka pilin, evet, ama her bir A marka pile on altı x on altı x dersek o zaman biz e, kumandanın da her birinden e, bir x çektiğini, yani kuman aynen bir ayda her birinden x x çekeceğini, o zaman toplamda iki x olduğu zaman da otuz iki x'lik bir enerjiden her ay iki x çekerek aynen on altı ayda tükettiğini görürüz.
Hı hı. Çifti on altı ay gidiyorsa on altı x on altı x diyebiliriz. Hı hı. Hı hı. bir x yani toplamda iki x çektiğini. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her ay iki x çekerse on altı ayda tükettiğini görürüz. Hı hı.
Şimdi eğer B marka e, pillere de e, ne diyordu B marka pillerde?
B marka pilin çifti ise ortalama yirmi dört ay çalışmaktadır.
Aynen, o zaman B marka pilin çifti yirmi dört ay çalışıyorsa o zaman ben B marka pillerin mevcut olan toplam enerjilerine aynen yirmi dört x yirmi dört x diyelim.
Tamam. Hı hı. yirmi dört x yirmi dört x derim. Yine bir pil x kadar çekecektir.
Aynen bir pilden bir x kadar çekeceğinden dolayı da
Dolayı her ay yine iki x çekmiş olacaktır.
evet, toplamda da kırk sekiz x'lik bir enerjim olduğu için iki tane B pilinden
Aynen kırk sekiz x bölü iki x'ten yine yirmi dört ay gelecektir.
aynen yirmi dört ay gelecektir.
Tamam.
Şimdi ise bizden bize söylenen şey şu: bir A marka bir de B marka pil takmamızı istiyor.
Bir B marka pil takmamızı istiyor. Tamam.
Şimdi o zaman ben buradaki ifadeye baktığımda bir A marka pil takacaksam o zaman benim on altı x'lik bir enerjim var.
Hı hı. on altı x'lik enerjim var.
Bir de B marka pil takacaksam yirmi dört x'lik enerjim var.
yirmi dört x'lik. Tamam.
Şimdi ben bir ayda e, aynen X X çekiyorduk.
X çek, X X çekiyorduk enerjiyi. Tamam.
E, dolayısıyla da e, şimdi burada öğrencilerimiz iki türlü düşünebilirler.
Hı hı.
E, sonuçta buradaki maddeyi koymamın nedeni e, biri bitse dahi kumandanın çalışmaya devam etmesi gerektiği.
Evet. Hı hı.
Yani bu sefer diğer e, enerjisi kalan pilden iki katı kadar enerji çekecek.
Hı hı.
Yani iki x enerji çekecek.
Evet. Evet. Yani örneğin on altı x bitse bile yine de
Evet.
Evet. Diğer e, pilden de e, sonuçta çalışmaya e, hala enerji kaldığı için
on altı ay. E, mesela diyelim ki bitti. on altı ay geçti.
evet.
X çektiği için. O zaman buraya e, sekiz x kalacak.
sekiz x kalacak.
Bundan da iki x çekmeye devam edeceğin dört ay olacak.
Çekecek dört ay.
on altı artı dörtten yine yirmi gelecektir.
O, dörtten yirmi ay.
Hı hı.
Evet ama pratik olarak öğrenciler şöyle de düşünebilirler. Ya benim sonuçta elimde toplamda iki tane pilin e, toplam enerjisi kırk x ve her ay bu kumanda iki x'lik enerji çekiyor.
Hı hı. Evet. Her ay iki x çekiyor.
O zaman yirmi ay gider diyebilirler.
yirmi ay. Tamam.
Ya da şöyle de düşünen öğrencilerimiz olabilir.
Önce A pili bitsin.
Aynen on altı ayda A pili bitsin. on altı ayda on altı x çeker.
Tamam. Tamam.
Buradan da on altı x çeker.
on altı x çeker. Burada kalır sekiz x B pilinde.
Bu aynen A pili tamamen bitti.
Tamam.
B pilinde ise sekiz x kaldı.
Evet.
Ama bu sefer evet
Fakat öncülde bize diyor ki biri biterse diyor diğerinden kumandanın enerji çekimi değişmeden kumanda çalışmaya devam etmektedir diyor.
çekimi değişmeden çalışmaya devam ediyor. E, kumandanın biz enerji çekimine de aylık iki x demiştik.
Hı hı.
E, aylık iki x'te B'de de sekiz x'lik bir enerji kaldığına göre aynen buradan da dört ay geliyor.
Tamam. Oradan da dört ay gelecek.
O halde ilk başta e, on altı ay e, A'nın bitmesi için geçen süreydi.
Hı hı.
dört ayda B'nin bitmesi için geçen süre ve dolayısıyla toplamda yirmi ay olmuş oldu.
Toplam yirmi ay olacaktır.
O halde doğru cevabımız Bursa seçeneği oldu arkadaşlar.
Bursa'dır.